Aman Allah, bu ne be? O bir uyandı arkadaşlar. Koş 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 koş. Hayır, beni yakalayacak. <laughs> Olamaz. Lütfen amca, lütfen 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 lütfen. Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Yine yepyeni ve eğlence dolu bir Roblox oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün kötü adamın süpermarketinden kaçacağız. Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, Yummy bizi izliyor kameradan. Ve bakalım arkadaşlar, bizi görebilecek mi süpermarkette? Şu an kamera bozuk. Oo arkadaşlar, tehlikeyi anlayınca her yeri kapattı. Arkadaşlar içeride kaldık. Şu anda hiçbir yere çıkamayacağız sanırım. Ne yapacağız? Şu adama sorayım bakayım. Oo, çabuk buradan kaçmalısın diyor. Aman Allah'ım. Ay ne oldu ya burada? Bakalım arkadaşlar, bu neymiş böyle ya? Şöyle gidelim. Evet. Arkadaşlar ilk defa böyle bir bölümde oynuyorum. Sizce nasıl? Şunları toplayayım da bari şu arkadaşlardan da alırım ya. Şöyle güzel güzel gezeyim bari. Evet. Yeni bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Aman Allah'ım, burada olabilir. Vallahi orada uyuyor arkadaşlar şu anda. Şu sütlerin arasına mı girsem, ne yapsam ya? Onu uyandırmamam lazım. Oo, burada da pizzalar var. Aman Allah'ım, bu ne be? O bir uyandı arkadaşlar. Koş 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 koş. Hayır, beni yakalayacak. <laughs> Olamaz. Lütfen amca, lütfen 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 lütfen. Arkadaşlar şöyle bakmak istiyorum. Allah düşmüş ya. Uyuyakaldı. Şşt. Kötü amca. Vallahi uyuyakaldı arkadaşlar. Biz şuradan hemen çıkalım şöyle. Oh, hamburger çekti canım ya. Vallahi var ya, ne güzel de koymuşlar şimdi oralara. Neyse arkadaşlar, ben şuradan gideyim bakayım kimse var mı burada? Oo, şunlar da kola. Diğer adam nerede arkadaşlar? Çocuk gitti herhalde buradan ya. Neyse ben şuradan kendi işime bakayım arkadaşlar. Şuradan bir kaçmam lazım. Oo, bu ne satıyor ya burada? Gidelim bakalım ne sattığını bir öğrenelim. Oo. Evet arkadaşlar, burada bir şeyler satıyorlar. Neyse ben şuradan bir gideyim. Oo, burada arkaya saklamış bir de ya.
Evet arkadaşlar. Hemen şuradan da bir tane alayım. Aa merhaba, nasılsın? Tanışabilir miyiz? Bana yardımcı olur musun lütfen? Evet arkadaşlar şöyle güzelce şuradan da gidelim. Evet canlarım, şu anda gerçekten çok güzel oynuyoruz. Merhaba abi, buradan bir tane daha versene bana. Evet şuradan kıyın kıyın git diyor. Şuradan kıyın kıyın, tamam kıyın kıyın gidiyoruz. Bu arkadaş burada çok sık. Ah be. Şuradan atlayacaktın adamım ya. Hep çakallık, hep çakallık. Aa olamaz bakayım. Evet şuradan gidelim. Şuradan kıyın kıyın gidelim arkadaşlar. Sonra buraya atlayacağız zaten. Çünkü diğer türlü geçemiyoruz canlarım. Az kalsın fazla atlıyordum buradan. Neyse şöyle atladım. Bu çok sıkılıyormuş. I am hungry. Neyse arkadaşlar bunun yanına mı gidelim? Ne yapalım ya? Şuradan bir iki bir şey daha alsam ya. Geçemiyor muyuz buradan acaba? Evet arkadaşlar buradan şöyle biraz geçelim bakalım. Oo. Evet arkadaşlar şuradan böyle herhalde. Aman Allah'ım hızlıca geçeceğiz. Şuradan bir tane daha aldım ve çıktık arkadaşlar buradan. Bu arkadaşım ne diyor yine ya? Evet canlarım şöyle. Oo top havuzu, buradan nereden çıkacağım ya? Aman Allah'ım şuradan bunlar neymiş ya böyle? Oo sanki arkadaşlarım gördünüz mü ya? Oyun alanını çok severim ben arkadaşlar. Bunlardan ölmüyoruz arkadaşlar. Demek ki ama şöyle zıplarsak daha iyi olacak. Şuradan da alayım ve hepsini toplayayım arkadaşlar. Oyun alanı çok severim ben. Bir sürü para veriyoruz AVM'ye gidince arkadaşlar ya. Burada bedava. <laughs> Evet şöyle kaçıyoruz şu anda. Şunu da toplayayım arkadaşlarım. Oo buraya sanki böyle tuz. Ah hayır ya. İlk başa mı geldim ya? Olamaz. Neyse şuradan geçeyim arkadaşlar. Evet hızlı hızlı koş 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 koş. Ah be nasıl yandım burada anlamadım ki. Çok da güzel gidiyordum arkadaşlar. Evet yine buradan geçebilirim sanırım. İnsan şuraya bir korkuluk falan yapar ya. Aşk olsun. Evet arkadaşlar buraya da çıktık. Şuradan da çıkalım. Aman Allah'ım kimse var mı? Buradan mı geçeceğiz acaba arkadaşlar ya, ne diyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Yine top havuzunun içine düştük. Buradan da biletimi alayım. Evet canlarım, umarım bu topların üstünden atlamayız diyecektim ama gerçekten topların üzerinden atlıyoruz şu anda. Aman Allah'ım. Geç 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 geç. Evet çok güzel. Şuradan da şöyle geçelim arkadaşlar.
Aman Allah'ım, şuradan çok güzel geçtik. Bu ne ya? Bir şey fırlatıyor birisi. Oo, muz fırlatıyor arkadaşlar. Yanmamamız lazım. Şöyle geçelim. Ah, öldüm ya. Evet canlarım, geçtim sanırım. Burada neler varmış? Kitaplık. Arkadaşlar kütüphaneye geldik ya. Ne alakaysa. Arkadaşlar burada kesin gizli bir yer var. Oradan geçeceğiz. Neresi olabilir sizce arkadaşlar? Bilen varsa söylesin canlarım. Bu da beni takip ediyor ama. Ablacım inan ki ben de bilmiyorum. Bilsem yardım ederim sana ama. İnan ki bilmiyorum ablacım dedim ama çıktım şu anda dışarı. Evet bak, bu abla da bize bunu öğretti mesela. Evet. Ya şuraya insan iki çivi daha çakar arkadaşım, bu nedir ya? Şuna bak, biraz daha ince yapsaydınız. Abla çok teşekkür ederim ya. Vallahi sen olmasan var ya. Abla da maşallah sanki motor takmış. Öyle hızlı gidersen ablacığım böyle olursun. Neyse şu arkadaşlar hamburgerin üzerine basılır mı? Bunlar nasıl oyun yapıyorlar böyle? Oo, arkadaşlar çok güzel gitmiştim ama olmadı. Evet canlarım, hızlı hızlı gitmiştim oysa ki. Bir daha şöyle gideyim hızlı hızlı. Burada yavaşlayayım, burada bir daha hızlı ve geldim arkadaşlar. Evet çok güzel, bence bunların üstüne basıyoruz canlar, ne dersiniz? Elbiselerden de şöyle. Ah be, tam da gelmiştim he. Ulan kendime güzel bir kıyafet seçeyim bari. Evet canlarım şöyle. Buraya da bilerek açık yapmışlar. Basınca direkt arkadaşlar herhalde ölüyorsunuz burada. Evet. Bunu da topladım. Kaç tane oldu arkadaşlar bilmiyorum. Aa, kapı açıldı. Buna binebiliyor muyuz ya? Oo, forklift çok severim. Neyse arkadaşlar şuradan çıkalım. Bayağı tırmanacakmışız gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet şuradan da çıktık. Yavaş yavaş gidersem zıplayabilirim. Şöyle de gideyim. Of be. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Buraya zıplanır mı? Vallahi zıpladım ha. Şunun içinden de geçeyim. Nereye geldik? Bidonun üzerine koymuşlar. Kesin burada bir şey var ama. Aa, yavaş yavaş dönüyor arkadaşlar. Hızlı hızlı dönseymiş. Ah.
Evet canlarım, şunların arasından geçiyoruz şu anda. Evet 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 evet. Burada bekleyeyim. <laughs> Takıldım. Evet canlarım, buradan da geçtik. Bu neymiş ya böyle? Ablacığım sonra ver. Çok teşekkür ederim. Şu an ben almayayım. Şöyle şuradan geçeyim şöyle. Evet şuradan böyle tarif etmişler arkadaşlar ama nereden gideceğiz? Orada bir tane ok vardı sanki. Evet geçtim arkadaşlar. Burası neresi ya? İnşallah dışarı gidiyordur burası. Abi bu biftekler ne ya? Vallahi karnım acıktı ya. Şuradan geçersem diyecektim. Evet canlarım, şurayı şöyle bir atlayayım. Evet şuradan da atlıyoruz ve geçtik arkadaşlar burayı. Oo, lazer koymuş. En sevdiğim. Aa, ama şunu almadan gidemem. Çok güzel aldım ve çıkıyorum arkadaşlar ve asansöre biniyorum, 2 kişilik diyor. Ah! Arkadaşlar asansöre binemedim. İnşallah gelirim. Evet. Evet canlarım, buraya da geçtik. Oo, sepetin içine bir sürü oyuncak koymuşlar. Canlarım şu an 19 giremiyorum sanırım. Evet, dışarı çıktık arkadaşlar. Bir tane de buradan alalım. Yok mu ya? Yok mu arttıran bir tane daha elmas alsak ya? Oo arkadaşlar bir tane de şurada gördüm. Evet canlarım, 21 tane biriktirdik. 25 tane olmadı ama olsun, canımız sağ olsun arkadaşlar. Yine de onu tutuklatmayı başardık. Evet canlarım, bugünlük oyunun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.